Senin ya, senin için mi yandım? Bak sana ne sana ne, düşüyorsun gözlerden. Biliyorsun hiç sevmem, artık komik gelmem. Bana ne bana ne. Ah. Ya ellerimi doldur, benim gözlerime kasvet Hayalim olma, ilerleme ne olur Canım acısa da gitmem Yeniden doluyorum, kolaya bitmem Geri kalmıyor hasret Dayanım olmaz, bir yere gitmem Zor gelir geçer Oldu kader yok Kader. Ölüyordum sandın ya Hep senin alındın ya Senin için mi yandım bak? Sana ne sana ne Düşüyorsun gözlerden Biliyorsun hiç sevmem Artık komik gelmem Bana ne bana ne Aaaaa ah, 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 ah.